Sivaslı, Şarkışlalı bir kuyumcunun Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımıza yaptıklarını anlatacağım size. Bak, bizim vatandaşımız akıllanmıyor. Nereli olduğu önemli değil bu kişinin. Hani Sivaslı, Şarkışlalı falan başka yerde olabilir. Yani burada memleket önemli değil. Bunlar bir kuyumcu Sivas'ta ve Avrupa'nın işte Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, Danimarka gibi yerlerde yaşayan Sivas Şarkışlalı hemşerilerine %10 kar payı vereceğiz diye paralar topluyorlar. Kuyumcu ya bu adam. %10 kar payı veriyormuş. Aynı o holdingçiler gibi bak. Yüz binlerce euro vermiş birçok kişi. Bak yüz binlerce euro. Tüm birikimlerini vermişler. Bakın. Ve kuyumcu sırra kadem basmış. Yok. Kaçak. Bunlarla ilgili bakın Danimarka'dan Cafer Kılıç, Belçika'dan Kamil Kılıç, Hollanda'dan Avni Arıkan, Erdal Arıkan, Yusuf Mızrak, Latife Sazak, Remzi Arıkan ve Melahat Kılıç. Bunlar bu kuyumcuya para veren vatandaşlarımız. Şunu söylüyorlar. Bize verilen referans üzerine yılların birikimini hemşerimiz olan iş adamı kardeşlere teslim ettik. İş adamı kardeşlere. Yıllar geçti, ne paramızı ne de kar payımızı alabildik diyor Sabah gazetesinin haberi. Suç duyurusunda bulunmuşlar ve devam ediyorlar. Şöyle diyorlar. Bizi dolandırıp Şarkışla'yı terk ettiler, ulaşamıyoruz. Bizim gibi yüzlerce insan var. Çok ciddi rakamlar verdik. Bu nedenle biz mağduruz diyorlar. Ve işin ilginç yanı, bu yine habere konu olmuş. Dolandırıcılıkla suçlanan kardeşlerden Ali Rıza K. Sabah'a konuşmuş. Ve demiş ki bu Ali Rıza K., bu kuyumcu olan iddiaların yöneltildiği kişi. Kimseden zorla para almadık. Aldığımız paralar da o kadar yüksek değil. Çoğunun parasını iade ettik. İflas ettik. Toparlanmaya çalışıyoruz. Bak. İflas etmiş, toparlanmaya çalışıyormuş. Bak hem iflas ediyor hem toparlanıyor. Değerli izleyicilerimiz, yapmayın paranızı falan. Bakın böyle kar payıydı, bilmem neydi, holdingdi, yok bilmem ne uzmanıydı, bilmem neydi falan. Yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Bak, binlerce vatandaşımızı geçmişte bu holdingçiler çarptılar gittiler. Almanya'dan çarptı gitti, Fransa, Hollanda, Danimarka, her yerde.
Ayağında ayakkabısı olmayan bu soytarılar bizim vatandaşlarımızı dolandırdılar gittiler. Yapmayın bak. İki sefer avlanmaz insan. Bak vurulmaz aynı yerden. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Bak adam ne diyor? Çok pişkin. Diyor ki kimseden zorla para almadık. Tabii kimseden para almadık. Kimse zorla para vermemiş. Doğru. Aldığımız paralar da o kadar yüksek değil diyor. Çoğunun parasını iade ettik. İflas ettik diyor. Bak iflas etti diyor ya, bitti. Geçmiş olsun. Mahkemeye de versen bilmem. Evlerinde hiçbir evrak yok. Sadece basit bir tane kartvizitin arkasına ne yazmışlar biliyor musunuz? Şu kadar para aldım diye yazılı kartvizit yazmış adam. İmzalamış vermiş. Belge de bu. Ya niye veriyorsun kardeşim? Niye? Niye? %10 kar payı alacağım hevesiyle yola çıktın. Şimdi ne oldu bak? Mağdur oldun. Yapma kardeşim bak yapma. Ben söylüyorum bak buradan bu adamlardan para falan alamazsınız. Nasıl alacaksın ki? Adam diyor zaten. Zorla mı aldık kardeşim biz diyor yani bak. Zorla mı aldık diyor. Hadi al alabiliyorsan. Ya bir de Avrupa'da yaşıyorsunuz ya bak. Haberler var, gazeteler, internet, televizyon her gün böyle haberler var. Bak sunuyoruz, anlatıyoruz. Bak o parayı sen ne zorluklarla biriktirdin. Almanya, Fransa, Danimarka herhangi bir yer hiç fark etmiyor. Ne kadar zor şartlar değil mi? Sen çoluk çocuğunla yiyemediğin parayı gidip kendi ellerinle teslim ediyorsun bu adama. Sen ye diyorsun bak. Türkçesi bu. Kusura bakma bak. Bu adamlara paranı kaptıran arkadaşlar eminim ki izliyorlar, izleyecekler. Bak kendi elinle düşmüşsün. İnsanlara güvenmek hata değil. Ama bu devirde sen kendi yiyemediğin paranı al kardeş sen ye demişsin. Hayırlı olsun demişsin bak. Kusura bakma. Böyle. Aman siz siz olun. Dikkat edin. Paranızı falan böyle adamlara sakın ola vermeyin. Bak vermeyin. Kendi elinizle teslim etmişsiniz. Adam diyor iflas ettim kardeşim diyor. Zorla mı şey yaptık? Şunu demiyor adam. Ya şu tarihte ödeyeceğiz ya da bilmem ne. Yok diyor toparlanmaya çalışıyoruz diyor. Neyi toparlanıyor kardeşim? Almış parayı gitmiş herif zaten. Şarkışla'yı da terk etmişler. Sivas'ta terk etmişler. Yok adamların nerede olduğu belli değil. Dava açılmış. Göreceksiniz. Dava sonucu adamlar diyecek yok diyecekler biz para falan almadık diyecekler. Ne parası ya? Elinde belgen yok inkar edecek elden verdim. Geç bunu diyecek hakim. Geç. Geç bunu diyecek. Takipsizlik. Kardeşim yapmayın. Holdinglerden ne aldınız da bunlardan alacaksınız?
Bu sözde sosyal güvenlik uzmanları var bazıları. İşini dürüst yapanlara bir şey demiyorum. Sizi emekli edeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye paralar toplamadılar mı? Camilere, derneklere, Türk derneklerine gelip şunu yapacağız, bunu yapacağız diye hava atıp gitmeyip sizin paralarınızı almadılar mı? Ne aldınız geriye de bundan geriye alacaksınız. Yapmayın kardeşim, bak yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Yazık size, bak haber olmuşsunuz. Yazık. Haber olmak bir şey değil ama böyle bir olayla karşı karşıya kalmanız çok yazık. Bak emek veriyorsunuz, çalışıyorsunuz. Gece gündüz çalıştınız. Yıllarca biriktirdiğiniz, gurbette biriktirdiğiniz para, alın teri dökerek biriktirdiğiniz parayı yiyemediniz. Bak yiyemediniz, kısmet olmadı size. Bu adamlar yedi, içti, gezdi, zevki sefa yaptı. Adam diyor iflas ettik kardeş biz diyor. Kusura bakma diyor yani. Bak iflas ettik diyor. Alabilir misin bu adamdan sen para? Alamazsın. Geçmiş olsun. Soğuk bir su iç. Kusura bakma, bunları konuşmak zorundayım ben. Çünkü gerçekler bunlar. Holdingçilerden binlerce vatandaşımız milyonlarca marklar, franklar bilmem neler verdiler. Bir tanesi aldı mı bir tanesi? Ve bu paraları alanlar şimdi elini kolunu sallayarak geziyorlar. Bir tanesi cezaevine girdi mi? Girmedi. O da ayrı bir konu. Bu konuları konuşacağız. Holding mağdurlarını. Bir tanesi bir şey olmadı. Hala krallar gibi yaşıyorlar Türkiye'de. Ama o paraları verenler yandım anam diyor. Bu adamlar da böyle, bak parayı kaptırmışsınız ya, geçmiş olsun. Yapmayın kardeşim, vermeyin. Kimseye paranızı vermeyin. Yok kar payıydı bilmem ne. Geçti bu işler, ne karı ne payı. Kim ne aldı bugüne kadar ki sen alacaksın. Yatırım yapmak istiyorsan elin kolun tutuyorsa, gözün görüyorsa, beynin çalışıyorsa kendin yap. Yoksa paranı tut bir yerde. Bir şey de yapma bak. Hiçbir şey yapma. Ondan da olursun çünkü. Bak oldun. Yiyemediğin paranı yediler. Türkiye'de böyle bir sürü hokkabaz var. Ya eline bir kart vizite yazmış, şu kadar para aldım diye. Ya onun ne geçerliliği var? Ya saçmalamayın ya. Ne geçerliliği var? Noter huzurundan mı verdin bunu sanki? Bankadan mı gönderdin sanki? Yok, elden bir de.